Merhaba arkadaşlar, ben Caner Yalabık. Bugün sizlere tek USB bellek üzerinde iki farklı Windows işletim sisteminin aynı anda nasıl kurulabilir şekilde çalışabileceğini göstereceğim. Bunun için de önce bilgisayarınızdan tarayıcıyı açıp bir program indirmeniz gerekiyor. Şu şekilde Ventoy diye yazmanız gerekiyor. Karşınıza çıkan ilk sitede bir program indireceğiz. Bakın şöyle bir siteyle karşı karşıya kalıyoruz. Şurada bakın New Release diye bir yazı var. Oraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra zip formatında indirmek için buraya tıklıyorum. Burada da zaten bakın şurada yeşil kısımda son versiyonu zip olarak indir diye bir seçenek var. Bunu yaptığınız zaman otomatik olarak inmeye başlıyor. Şu an indirme işlemini yapıyor. Bu işlem bittikten sonra ben daha önce de indirmiştim. İki kere indirmiş oldum. Bunu klasöre ayıkla diyorsunuz. Herhangi bir klasöre çıkartabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra bakın şurada dosyaların içerisinde Ventoy 2 Disk Exe diye bir kısım var. Ona tıklıyoruz. Burada USB belleğinizi göreceksiniz. Ben 64 GB'lık Kingston'ın bir USB belleğini taktım. Eğer burada görünmezse tekrar şuradan yenileme yapabilirsiniz. Veya USB'nizi çıkartıp tekrar takabilirsiniz. Hatta kullandığınız USB bellek 3.0 ise mümkünse mavi girişlere takmanızda yarar var. Şimdi install demeden önce bakın şurada bir ayarlar kısmı var. Burada bazı seçimler yapabiliyoruz. Nedir bu? Secure Boot, yani güvenli ön yükleme kısmını açıp kapatabiliyorsunuz. Bunu işaretleyebilirsiniz. Burada bir de kurulum yapacağınız işletim sisteminin versiyonu ki en önemli kısım. Eski cihazlarda genelde şu MBR olarak yazan seçenek kullanılır. UEFI sistemlerde, güncel cihazlarda şu gördüğünüz GPT yazan diğer seçenek kullanılıyor. Buradan seçim yapmanız çok önemli. Hangi cihazı kuracaksanız, yani eski tip bir cihazı kurulum yapacaksanız üstteki, yeni UEFI bir sistem kuracaksanız GPT, GPT yazan seçeneği seçmeniz gerekiyor. Sonra install'a tıklıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Bunları kabul ediyorsunuz. Şimdi bu işlem USB belleğin yapısını değiştirecek. İsmi falan değişecek. Aynı ismi Ventoy oldu zaten. Tamam diyoruz. Bunu kapatabiliriz. Şimdi bilgisayarıma geçtiğimiz zaman bakın burada Ventoy olarak ismi değişti. Şimdi ISO indirmeniz gerekiyor. Yani Windows'un ISO'suna ihtiyacınız var. Mesela Windows 11 yazdınız arama kısmına. Burada Microsoft'un kendi sitesinden orijinal yazılımı indiriyorsunuz zaten. Buraya geldiğiniz zaman bakın şu alt kısımda Windows 11 disk görüntüsünü ISO indirme diye bir seçenek var. Buradan bunu seçiyorsunuz. İndir diyorsunuz.
Burada dil seçeneğini seçtikten sonra onaylı diyorsunuz ve indirmeye başlıyor. İndirme işlemi yaptıktan sonra ben daha önce ISO'ları indirmiştim zaten. Şimdi ISO'yu nereye indirdiyseniz bakın benim burada iki tane Windows 10 ve 11 ISO dosyam var. Bunları kopyalıyoruz. Yeni yaptığımız Ventoy isimli USB belleğin içerisine bunu yapıştırıyoruz. Tabi bu dosyanın boyutları biraz yüksek olduğu için biraz zaman alacaktır. Şimdi benim bilgisayarımda transfer işlemi tamamlandı. Windows 10 ve 11'in ben ISO görüntüsünü bu yeni yaptığımız Ventoy isimli USB belleğin içerisine koydum. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra ilk açılış ekranında F2 ya da Del'e basarak BIOS arayüzüne geçiyoruz. Şimdi BIOS ekranı karşımıza geldiğinde bakın şu yan kısımda normal SSD'nin boot edilecek olan kısmı görünüyor. Bir de bizim yaptığımız bellek görünüyor. Şu kısımları yukarıya doğru taşıyorum. Ya da boot seçeneğinden farklı bir BIOS arayüzünüz varsa en başa USB belleği almanız yeterli. GPT olarak ayarladığım için UEFI olarak görünüyor şu anda. Burada kaydediyorum. F10'a basıyorum. OK dedikten sonra bilgisayar bir kere daha kendisini yeniden başlatacak. Bu başlatma işleminden sonra otomatik olarak Ventoy arayüzüne geçecek şimdi. Şimdi bakalım. Bilgisayar yeniden başladı. Aynen bakın direkt Ventoy diye yazısı geldi zaten. Windows 10 ve 11 olarak görüyorsunuz iki seçenek var. Mesela Windows 10'un üzerine gelip Enter'a bastım. Burada Boot in Normal Mode diyorum. Şu şekilde bastım. Direkt Windows 10 kurulum ekranına geçiyor şu anda standart şekilde. Yani iki ISO'yu da aynı şekilde işleyebiliyoruz. Bakın normal kurulum ekranı geldi. Şuradan ileri deyip normal kurulum yapabiliyorsunuz. İşte şimdi yükle dedik. Bakın standart ürün anahtarı kısmı geldi. Ve burada yine seçenekler mevcut. Windows 10 Home, işte Pro gibi farklı seçenekler mevcut. Kurmak istediğiniz versiyonu siz kendiniz buradan seçebiliyorsunuz. Ve burada standart başka değişen hiçbir şey yok. Normal disklerinizi görüyorsunuz. İstediğinizi silip biçimlendirip kurmak istediğinize kurarak ilerletebilirsiniz. Bunu şimdi ben kapattığım zaman komple çıkıyorum hepsinden. Bilgisayar bir daha yeniden başlayacak. Bir de Windows 11'i kontrol edelim aynı şekilde. Evet, şu an tekrar bilgisayar açılıyor.
Gene aynı arayüze karşılaşacağız. Bu sefer Windows 11'e geçiyorum. Yine Boot in Normal Mode diyorum. Bu sefer Windows 11'in kurulum arayüzüne geçti. Yani biz şu an iki işletim sistemini de aynı disk üzerinden, aynı USB bellek üzerinden kurabiliyoruz. Bence en pratik ve en kolay sistem. Sadece GPT ya da MBR olarak seçmeniz gereken kısma dikkat etmeniz yeterli. Şimdi burada da yine şimdi yükle dediğim zaman Windows 11'in ISO'sunda bulunan gene bütün sürümler aynı şekilde çıkacak. Mesela ön anahtarım yok dedim. Bakın burada gene Home, Pro falan bütün versiyonları çıkıyor. Gene aynı sistem. Bu aşamaya geldiğim zaman bakın gene disk biçimlendirme kısmına geldik. Bunları silip istediğim diske Windows 11'i kurup ilerletebilirim. Bu aşamadan sonra direkt sıfırlayıp kuruluma geçiyor zaten. Şu an ben cihazımı sıfırlamak istemediğim için ilerletmiyorum. Ama bu şekilde yapmanız yeterli. Onun dışında başka şu an bakacağımız bir şey yok. Ve siz bunun içerisinde sadece Windows 10, 11 değil farklı işletim sistemleri de kurabilirsiniz. Bu şekilde attığınız ISO'ları, ki ISO'ların sağlam olmasına dikkat edin. Mümkünse Microsoft'un kendi sitesinden indirin orijinal olarak. Bu şekilde kullandığınız sürece herhangi bir sorun olmayacaktır. Bu şekilde siz de kendi USB kurulum diskinizi hazırlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.